Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve alem ennallaha azze ve celle lem yusallitum aleyke illa li zembin sebeka minke festagfirillaha min zembik ve alem enne zalike ukubetu minallahi leke. Hani geçen dersimizde demiştik yani bu avam tabakasının yani bu bildiğin yani kişilerin sana musallat olması ancak geçmişte yapmış olduğun bir günahından dolayıdır. Yani Yüce Allah bunları sana niye musallat etmiş? Geçmişte bir günah yapmıştın, o günahına kefaret olsun diye Yüce Allah onları sana musallat ediyor. Bundan dolayı, günahından dolayı ne yap? Tövbe et. Ve bunun Allah tarafından sana bir ceza olduğunu da bil demiştik. وَكُنْ ف۪ي مَا بَيْنَهُمْ, yani o tanıdığın kişiler arasında semi'an li hakkihim, yani hakkı söylediklerinde onları işit. Asamma an batıl, ama batıl sözlerine kulak verme. Onların batıl sözlerine karşı da sağır gibi ol. Natukan bi mahasinihim. Onların yapmış olduğu güzellikleri de çok söyle. Söyleyici ol. Samuten an mesavihim. Onların yapmış olduğu kötülükleri de ne yapma? Söyleme. Vahzar muhalatete mutefakkihetil ez-zamani. Tabi İmam Gazali her vesileyle bu kendi asrındaki kendini fakih sayan, yani fıkıh kisvesi altında böyle ilmiyle amel etmeyen kişilerden uzak durmayı ne yapıyor? Tavsiye ediyor. Vahzar, yani dur sen sakın muhalatata, yani karışmayı, aralarına karışmayı, onlarla dostluk yapmayı kiminle? Mutefakkiheti zamani. Yani bizim zamanımızdaki bu fakih geçinenlerle sen onlarla ne yapma? Bir arada bulunma. Bir arada onlarla bulunmaktan sakın. La siyema, özellikle diyor el müştegiline bil hilaf vel cidali minhum. Onlardan diyor böyle cidal, hilaf ilmiyle uğraşanlardan daha çok uzak dur. Niye? Fe innehum yeterabbasune bike li hasedihim. Hasetlerinden dolayı sen için gözetlerler. Ney? Raybel menun. Zamanın felaketleri başına gelmesini gözetlerler. Ve yakta'una aleyke bi zunun. Yani senin hakkında kötü zanlar beslerler. Ve tegamezune aleyke bil uyun. Yani gözleriyle seni ne yaparlar? Böyle kaş göz hareketleri yaparlar. Seni kötülemek için. Ve yuhsun aleyke asaratike fi hali eşretihim. Bir araya geldiklerinde seni ne yaparlar? Böyle hatalarını sayıp dökerler. Hatta yecbehuke biha fi gadabihim ve munazaratihim.
Böyle öfkelendiklerinde, münazara, seninle münazara ettiklerinde yani senin yüzüne karşı açıkça bu hataları söylerler. La yuqilûne leke asreten. Hiçbir sürçmeni ne yapmazlar? Böyle hoş karşılamazlar. Ve la yagfirûne leke zelleten. Hiçbir hatanı da affetmezler. Ve la yesturûne leke avreten. Senin böyle ayıplarını da gizlemezler, örtmezler. Yuhasibune ala nakiri vel kıtmir. Yani aslında nakir kıtmir böyle en böyle aslında nakir o hurmanın çekirdeğinin içindeki o kıtmir de o çekirdeğin, o hurma çekirdeğinin içindeki o lif. Yani seni böyle en küçük şeylerle bile ne yaparlar? Hesaba çekerler. Ve yahsuduna alel kalili vel kesir. Yani az olsun çok olsun Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlere karşı da haset ederler. Ve yuharridun aleyke el ihvan bin nemimeti vel belagati vel buhtan. Yani böyle kovuculuk yapmak suretiyle, iftira yapmak suretiyle kardeşlerini senin üzerine ne yaparlar? Kışkırtırlar. Buradaki belagata murat ulaştırmak, yani laf yetiştirmek. Yani o zamandaki sultana senin ne yapmak? Kötülüğünü ulaştırmak manasında. Vel belagat. İn radu, eğer onlar razı olurlarsa fazahiruhum el melaku. Yani senden razı olduklarında yani zahiren sana ne yaparlar? Seni överler. Lütufkar davranırlar. Ama ve in sahitu, sana kızarlarsa febatinuhum el hanaku. Onların içinde böyle içleri öfke doludur. Zahirum siyabun, ama diyor dışlarında elbise var. Ve batinuhum ziyabun. Ama içlerinde kurt var, kurtlar var yani. Yırtıcı kurtlar gibidirler yani. Zahiren baktığında tamam bunlar elbise giymiş insan suretindedirler ama batına baktığın zaman içinde parçalayıcı kurtlar gibidirler.
Haza, yani bu kötü vasıflar, yani bu anlattığım kötü şeyler, senin hakkındaki bu kötü vasıflar, ma kata'at bihi el müşahedetu min ekserihim, o asrımızdaki fakihlerin çoğunda müşahadenin böyle kesin hüküm verdiği şeylerdir yani. Yani ben bunların çoğu üzerinde bu kötü vasıfları kat'i surette müşahede ettim diyor. İlla men asamahullah Teala, Allah'ın muhafaza ettikleri hariç o mutefakih, o fakihlerin, o fakihlerden Allah'ın koruduğu kişiler hariç ben çoğunun üzerinde bu kötü vasıfları müşahede ettim diyor. Fesohbetuhum husranun. O fakih geçinen kişilerin sohbeti sonunda husrana uğramaktır. Ve muaşeretuhum hizanun. Onlarla bir arada yaşamak yani hizana sebep olur. Yani seni yardımsız bırakırlar. Haza hukmu men yuzhiru leke sadakate fekeyfe men yucahiruke bil adaveti. Yani diyor bu sana dostluğu izah edenlerin hükmü böyleyse sana açıktan düşmanlık yapanlar nasıldır yani? Ona göre ne yap? Tedbirli ol. Ve kun kema kil, ve şöyle söylenenler gibi ol. İhzar aduveke, yani sen de bunlar gibi yap. Sen de sakın aduveke merreten, düşmandan bir sefer sakın. Ama vahzar sadikake elfe merre. Arkadaşından, dostundan 1000 kere sakın. Tedbirli ol. فَلَا رُبَّمَا اِنْقَلَبَ الصَّد۪يقُ diyor, çoğu zaman diyor dostun, arkadaşın dönüşür. فَكَانَ أَعْرَفَ بِالْمَضَرَّةِ ve sana zarar vermede zarar verici şeyleri en iyi bilen de o olur. Çünkü sen onunla arkadaşlık yaptın. Senin zafiyetini bilir, zaaf noktalarını bilir ve ona göre sana en çok o noktadan saldırır, zarar verir. Kezakil. Gene ne yap? Yani bu şiirlerden ders çıkar. Aduvuke min sadikike mustafadun fela testeksirenne mines sihabi. Yani aduvuke mustafadun min sadikike. Yani senin düşmanın dostlarından kaynaklanmıştır. Yani senin düşmanın nereden kaynaklanıyor? Dostundan kaynaklanıyor. Senin dostun düşmanın oluyor yani. Aduke mustafadun min sadikike. Yani o manada. Yani yoksa sen tanımadığın kişi sana niye düşman olsun? Ancak tanıdığın kişi sana düşman olur diyor.
Yani düşmanın tanıdığından hasıl oluyor. Yani aduke hasilun min sadikike manasında. Senin düşmanın dostundan hasıl olur. Madem öyle, o zaman diyor dostunu çoğaltma. Niye? Çünkü dostunu çoğaltırsan düşmanı da çoğaltmış oluyorsun. Fe inne dâe hastalık ekseru ma terahu yekunu minet ta'ami ve evi'ş şerabi. Diyor çünkü hastalıkların çoğunluğu gördüğün gibi diyor yemekten ve içmektendir. Madem öyle sen yemeğini ve içmeni azalt. Yemeğini ve içmeni azalt. Madem senin düşmanın genelde dostlarından kaynaklanıyor, o zaman sen de o dostlarını azaltmaya bak. Ve kun kema kale Hilal ibnul Ala er-Raqiyyu lemma afaftu ve lem ahqid ala ahadin. Ben de ne zaman ki affettim, kimseye karşı böyle kin beslemedim. Arahtu nefsi min hemmil adavati. Tabi bu şiir bazen İmam Şafii Hazretleri'nden nispet ediliyor. Onun divanında da bu şiiri okumuştum. Diyor nefsimi düşmanlığın böyle üzüntüsünden rahata erdirdim yani. İnni uhayyi aduvi inde rü'yeti. Düşmanı gördüğüm zaman onu ne yapıyorum? Selamlıyorum. Niçin? Li edfe'a şerre anni bittahiyyati. Onun şerrini benden böyle selam vermekle ne yapıyorum? Def ediyorum. Ve uzhirul bişre lil insani ubgiduh. Yani sevmediğim insana karşı böyle güler yüzü izah ediyorum. Tebessümü izah ediyorum. Kenne kad mela kalbi mesarrati. Sanki kalbimi böyle sevinçle doldurmuştur o kişi. Halbuki öyle değildir. Belki onun şerrinden kendimi muhafaza etmek için böyle yapıyorum. Ve lestu eslemu mimmen lestu arifu. Diyor ben tanımadığım kişiden selamette değilim yani. Onun şerrinden selamette değilim. Fekeyfe eslemu min ehlil meveddat. Ben nasıl böyle sevdiğim kişilerin şerrinden selamette kalabilirim? En-nasu da'un. İnsanlar hastalıktır. Hani hastalık gibidir. Deva'un nasi terkuhum. İnsanların hastalığından kurtulmak onları terk etmektedir. Yani onların şifası, yani insanların şerrinden kurtulmanın yolu onları terk etmektir. Ama fil cefa lehum kat'ul uhuvati. Onlardan onlara böyle cefa etmek, eziyet etmek kardeşi de ne yapar? Keser, yok eder. Fesalimin nas, madem öyle sen diyor insanlara musalamet et. Testemin gavailim, onların şerrinden selamette selamette kalırsın. Yani insanlara karşı böyle iyi davran.
Ve kun harisan ala kesbil müruvati. Yani mürveti, fütüveti kesbetmeye düşkün ol. Fe halikin nas, insanlara karşı güzel davran. Vasbir ma bakide lehum. Sabret. Onlarla birlikte kaldığın müddetçe ma bakite lehum asamme ebkeme a'ma zata kiyatin. Yani böyle onlara karşı böyle sağır ol, dilsiz ol. Onların hatalarını görmez ol. Zata kiyatin. Böyle kendini böyle muhafaza et, koru yani. Bu asamma halikin nase, yani halik ente haldir. Onlarla güzel muamele et. Hangi halde? Yani sağır olduğun, böyle onlara karşı dilsiz ve onların hatalarını, kusurlarını görmezden gel. Zata kiyatin. Böyle aslında takiye böyle şey olmak. Takiye aslında gizlenmek manasında. Burada manası zata kiyatin. Yani onların kusurlarını açığa vurma yani. Gizle manasında. Ve kun kema kala ba'dul hukema, bazı hikmet sahibi kişilerin söylediği gibi ol. İlka sadikake, diyor dostunla karşılaş ve aduvveke, düşmanınla nasıl bir vecin vahidin ve varrida. Yani tek bir yüzden. Ki nedir? Onlar razı olduğun halde onlarla ne yap? Karşılaş. Ama min gayri mezelletin lehum. Böyle onlara kendini böyle ezdirmeden, böyle zelil etmeden ve la heybetin minhum. Böyle onlardan böyle korkarak o şekil değil. Ve tevakkar min gayri kibrin. Böyle kibirlenmeden onlara ne yap? Kibirlenmeden böyle kendi vakarlı ol yani. Böyle öyle vakarlı ki o vakar kibir derecesinde olmasın. Yani insanlara karşı güler yüzden, yani insanları güler yüzle karşıla. İsterse dostun, ister düşman olsun. Ama bu güler yüzlülük seni zillete sevk etmesin ve onlardan böyle korktuğunu ne yapmasın? Hissettirmesin. Ve vakarlı ol da ama kibir derecesinde vakar, öyle bir vakarlı ki kibir olmasın yani.
Ve tevada min gayri mezelletin. Böyle zelil olmadan da tevazu göster yani. Zelil derecesine düşmeden tevazulu ol. Ve kun fi cemii umurike fi evsatiha. Bütün işlerinde o işlerin ortasında ol. Yani hayrul umuri evsatuhâ. Fekila tarafey kastil umuri zemimun. Yani işlerin ortasının iki tarafı zemimdir. Bir tarafında hani düşünün bir şey var, onun ortası iyidir. Sağında taksir vardır, solunda ifrat vardır. Ne taksir ne ifrat. Orta yol olması lazım. Taksir ve ifrat zemimdir, yani mezmumdur. Yani mufriten ev mufarriten. Ve la tenzur fi atfeyke. Böyle yandan böyle kibirlenerek insanlara bakma. İnsanları küçük görerek. Ve la tuksiril iltifat. Böyle çok sağa sola bakmayı da çoğaltma. Ve la takif alel cemaat. Mesela bir topluluk gördün, hemen başlarına dikilme. Ve ize celeste, bir topluluğun yanında oturursan fela testevfiz. Böyle şey olma. Hafif meşrep olma. Hafif meşrep olma böyle. Yani vakarlı ol. Ve tahaffaz min teşbiki esabi'ike. Parmaklarını çıtlatmaktan, birbirine geçirmekten de kendini koru. Ve abesi bi lihyetike. Sakalına oynamak. Ve hatamike, yüzüğünle oynamak. Ve tahlili esnanike. Dişini böyle karıştırmak. Ve idhali isba'ike fi enfike. Elini yani parmağını burnuna sokup karıştırmak. Ve kesreti busakike ve tenahumike. Böyle çok balgam çıkarmak, böyle çok böyle öksürmek böyle. Bunu da yapma. Ve tardi zubabi an vecike. Böyle sinekleri yüzünden ikide bir kovma, böyle el kol hareketi yapma. Ve kesreti tamatti. Böyle elini kolunu böyle gerinerek, çok gerinerek de ne yapma? Oturma. Ve tesaubi fi vucuhin nas. İnsanın yüzüne karşı böyle esneme. Ve fis salati ve gayriha. Namazda ve diğer şeylerde esneme, çok esnemekten sakın. Vel yekun meclisuke hadien. Senin diyor oturman böyle sakin bir şekilde olsun. Ve hadisuke menzumen muratteben, böyle düzenli, böyle ölçülü olsun konuşman. Yani ölçülü konuş, yerinde konuş. Ve esghi ilel kelamil hasen mimmen haddesike min gayri izhari taaccubin mufritin. Böyle çok acayip taaccübü izhar etmeden sana seninle konuşanın sözüne güzel bir şekilde ne kulak ver.
Ve la tes'elhu iadetu. Ya bir daha söyle, güzel söyledin, tekrar et deme. Veskut anil medahiki vel hikayat. Böyle güldürücü şeyler, hikayeleri kısalarda anlatmaktan anlatma yani. Ve la tuhaddis an icabike bi veledike ve şe'rike ve kelamike ve tasnifike ve sairi ma yahusuke. Yani çocuğunla böyle övünmek, şiirinle övünmek, konuşmanla, yapmış, tasnif ettiğin bir eserle ya da diğer sana özel şeylerle, sana has olan şeylerle ne yapma? Bunlara taaccübünü ne yapma? Dile getirme diyor. وَلَا تَتَصَنَّعْ تَصَنُّعَ الْمَرْأَةِ فِي التَّزَيُّنِ. Kadınların diyor süslenmede nasıl böyle süslenirken çok böyle ne yapıyorlar? Aşırıya kaçıyorlar. Sen de böyle وَلَا تَتَصَنَّعْ böyle yapmacık olma diyor. Yapmacık. Normal, doğal ol, doğal davran diyor. Doğal. Her işinde doğal davran. وَلَا تَتَبَزَّلْ تَبَزُّلَ الْعَبْدِ. Ama yani وَلَا تَتَصَنَّعْ yani giyiminde, kuşamında nasıl ki bayanlar çok böyle süsleniyorsa da öyle çok giyimde kuştan çok böyle abartıya kaçma. Doğal ol, doğal giyin. Ama köleler gibi de böyle pejmürde giyinme. Ve tevakka kesretel kühli vel israfe fid-duhni. Yani çok böyle sürme çekmek, çok böyle yağlanmaktan da aşırıya kaçmaktan da sakın. Ve la tulihha fil hacati. Bir şey istediğin zaman da çok ısrarlı bir şey şekilde isteme kimseden. Çok tuliha, ısrar etme. Zorlama yani kimse ihtiyacını gidermek için. Ve la tuşecci ahadan ala zulmi. Kimseyi zulme karşı da ne yapma? Cesaretlendirme. Ve la tu'lim ehleke ve veledeke fadlan an gayrim. Bırak diğerlerini, ne çocuğuna ne ehline, eşine bildirme, ne miktara malike. Malın miktarını bildirme. Fe innehum in ra'avhu qalilen. Eğer o malını küçük görürlerse hunte aleyhim, onlara ne yaparsın? Böyle küçük, onlara karşı böyle şey olursun. Gözlerinde küçük düşersin yani. Ve in kana kesiren, eğer malın çok ise lem teblu kattu ridahum. Hiçbir zaman onların rızasına ulaşamazsın. Onu razı edemezsin. Verdikçe vermelerini isterler senden. Yani fe innem in ra'u qalilen hunte aleyhim ve in kana kesiren lem teblu kattu ridahum. Vecfuhum min gayri unfin. Yani onlardan diyor böyle ayrıl, böyle şey yapmadan, böyle Güzel bir şekilde ayrıl manasında. Aslında unf burada şiddet manasında. Yani maksat onlardan güzel bir şekilde hani vehcurhum hecren cemila. Güzel bir şekilde onları terk et. Velin lehum, onlara yumuşak davran, min gayri da'fin, ama böyle zafiyet göstermeksizin yumuşak davran. Ve la tuhazil emeteke ve la abdeke feyeskute ve karuke. Ne cariyene ne könelle ne yapma, şakalaşma ki vakarın onların gözünden vakarın düşmesin. Ve izâ khâsemte, eğer mücadele, muhaseme edersen fetevakka ve tehaffaz min cehlike ve aceletike. Evet. Yani sen kendini cehaletinden ve acele etmeden muhafaza et. Yani cahil davranma, acele davranma. Ve tefekker fi hüccetike. Delilini getirmede düşün. Yani mücadele ediyorsun ya. Ama ağzından ne gelirse söyleme o manada. Ve la tuksiril işarete biyedike. Eline çok işaret etmeyi de bırak. Ve la tuksiril iltifate ila men verake. Yani arkana ikide bir arkana dönüp de böyle bakma, iltifat etme. Ve la tecsu ala rükbeteyke. Böyle diz üzerine dikili, dizinin üzerine dikilip kalma yani. Feize hede'e gadabuke. Baktın gazabın böyle ne oldu? Durdu, sakinleşti. Fetekellem. O zaman konuş. Ve izâ karrabeke sultan fekun minhu ala misli haddi sinan. Sultan seni kendine yakın kılarsa sen diyor böyle dikenli, yani ona ne diyorlar? Ya diken üzerinde ol yani. Yani temkinli ol. Fekun minhu ala misli haddi sinan. Evet. Yani her an sana bir zarar verecek gibi sen ona karşı çok dikkatli ol yani demek istiyor İmam Gazali Hazretleri. Ve iyyâke ve sadikal afiyeti. İyi gün dostundan da sakın. Fe innehu a'del a'da. En azı düşman da budur. Ve la tec'al maleke ekreme min irdike. Diyor malını ırzından daha böyle kerim, şerefli kılma diyor. Evet. فَهَذَا الْقَدْرُ يَا فَتَى يَكْف۪يكَ ف۪ي بِدَايَةِ الْهِدَايَةِ فَجَرِّبْ بِهَا نَفْسَكَ فَاِنَّا سَلَاسَةُ أَقْسَامٍ. Burada inşallah kalalım. Gelecek dersimizde devam ederiz. Zaten gelecek dersimizde inşallah kitabı bitiririz. Ve ahir davana enilhamdülillah rabbil alemin.